Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican Sayın. Bugün Uşak Merkez Ortaköy Köyü'nde devletimiz meralarımızı atmamız için verdiği gübreleri şu an köyün gençleri olarak, köy vatandaşları olarak traktörlerimizi yükledik. Birazdan gübrelerimizi meralarımıza atmaya gideceğiz. Yaklaşık sekiz on traktör varız. Bazı traktörlerde gübre yüklü, diğerlerinde de pırpırlarımız var. Birazdan meralarımıza gidip gübre atma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu an traktörlerimize gübrelerimizi yükledik. Görmüş olduğunuz gibi meralarımıza doğru yola çıktık. Gübrelerimizi atarken arkadaşlar Tarım İl Müdürlüğü'nden yetkililer de geldi. Hani kaç adet gübre verildi, dekara ne kadar atıldı, bunların hepsi kayıt altına alınıyor. İleride görevli bir araç var. Yani güzel bir etkinlik. Şunu biraz indirelim, arkayı görelim. Vallahi nasıl atılacak hiç bilmiyorum şu an. Bakalım gel diyorlar. Sanırım bir fotoğraf çekimi yapılacak. Fotoğraf çekimi olduğu için biraz gübreler düşecek mi? Düşmedi. Muhtemelen fotoğraf. Görmüş olduğunuz gibi traktörlerin biri gidiyor, biri geliyor arkadaşlar. Tüm meralar komple gübreleniyor. Şu an şu görmüş olduğunuz kısım tamamen gübrelendi. Şu karşı kısım gübreleniyor. Yani köyümüzün merası çok arkadaşlar. Bizim dağımız var ya. Kendimize ait Uşak Ortaköy'ün Özehir Dağı var. Yaylamız var yani. Köyümüz zaten Uşak'ta her zaman başa gelen, her zaman yenilikçi olan bir köy. İnşallah başarılarımız devam edecek.
Bakalım. Bu sene de meralarımızı gübreledik. İnşallah ilerleyen senelerde aynı şeyler katlanarak devam eder. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşıda bir traktör çalışıyor. Şimdi ben de şu yukarılara gitmeyi düşünüyorum. Şu karşıdaki yere. Burası da arkadaşlar göletimiz. Köyümüzün küçük bir göleti var. Neyse biz işe başlayalım. Evet arkadaşlar, gübre atmaya devam. Bu ikinci tur. Şu an ikinci turumu atıyorum. Baya yani köyde mera çokmuş arkadaşlar. Yani ben de çoban olmama rağmen, ya ben hiç buralara koyun gitmedim, bilmiyorum da. Hani yani meramız gerçekten çok büyük yani şu an at at bitmiyor. Aynı anda on traktör atıyor şu an. Yani arazi çok engebeli. Hani az önce şuralardan geçerken çekerle falan geçtim. Traktör yani çekeri boşa düşüyor. Çünkü şuralarda kanallar var. Kanallardan geçtim az önce. Bu kanallar da arkadaşlar direkt yeni yapılan gölete gidiyor. Hani her yeri kazmışlar. Ama kazmanın amacı buralardan akan sular yoldan gölete kadar iniyor. Yani güzel bir etkinlik bizim için ya. Keşke her köyde bunlar olsa. Wow. Şuradan zaten geçtik. Neyse şuradan gidelim de bir daha gelelim. Ya şuradan dönüp şurada bir, birkaç kilo gübre ziyan olmasını istemedim arkadaşlar. Onun için toprağa düşsün. Topraktan zarar gelmez. Her yer tarihi eser. Bizim köyün yani şu tarlalar arkadaşlar bir dünya mezar çıktı.
Gübresini yükleyen gidiyor arkadaşlar. Gübresini yükleyen gidiyor. Ee, buralarda yağmurlardan sonra en az on beş yirmi gün koyun güdülmemesi lazım arkadaşlar. Aksi halde koyunlar zehirlenir yani. Hastalanabilir. Yani mükemmel bir hava var şu an. Yani on beş yirmi derece. Hani ceket giydiğin zaman terliyorsunuz arkadaşlar. Meralarımızı gübreliyoruz. Gübreliyoruz. Yani vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Devletimiz var olsun. Şuradan bir tur da şuradan şöyle yapalım. Sonra karşılar kaldı arkadaşlar. Karşılara geçeceğiz. Şuradan şöyle dönelim. Zaten gübremiz de bitmiş olması lazım. Yani gübre bayağı bir az kaldı muhtemelen. Şurayı da alalım, sonra yüklemeye geçelim. Vallahi şurada pek bir şey yok. Şuradan direkt yukarı döneceğim arkadaşlar. Şurası gözüme biraz daha yeşil geldi. Hı, aynen. Şu bölgeye atalım kalanı.
Gübremiz de bitti galiba. Evet. Gübremiz bitti. Hani şu kısma da atılsaydı biraz daha iyiydi ama tabii ki limitli yani. Gönül ister her yere bol bol atalım ama o açık kalsın ya da. Evet arkadaşlar. Uşak Merkez Ortaköy'den ben Alican Sayın. Bugünkü mera gübreleme işlemimizin sonuna geldik. Ee, bir de arkadaşlar sıvı gübreler varmış. İlerleyen günlerde de sıvı gübrelerimizi atacağız. Onlara fırsat bulursam ona da katılacağım. Şimdilik bizden bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.